Düzgün yay şunları demiştim. Yastıkların haline bak.
Anne, bir daha söyleyeyim. Yine herkes kendi odasında yatsın bence. Endişelenmene gerek yok.
Öyle mi? Senin herhalde aklından zorun var. O bu eve gülle gibi daldı değil mi? İnadına odamızda yatacak olursak bizi dan dan vurur. Tabancasıyla sonsuza dek susturur bizi. Evi sahipsiz bırakıp onun emrine giremeyiz. Bizden böyle bir şey beklemeye hakkı yok. Herkes doğru yerde yatacak. En ufak bir tartışma yaşanmaması lazım. Bu arada gelelim benim endişelerime. Endişelerimin merkezinde bir sen varsın. Söyle, haksız mıyım?
Maitri, sen git herkese battaniye getir. Lütfen.
Mohini? Ne oluyor? Yere neden yatak serdiniz böyle?
Çünkü bu bir ceza. Defalarca dil döktüm sana, durumu anlatmak istedim. Burası senin evin, sahip çık dedim değil mi? Ama hayır, sen hiçbir şey yapmadın. Sonucunu görüyorsun işte. O barbar adam evimi ikiye böldü. Bunu yapmaya hakkı var mı peki? Düşünecek bir şey yok, git yat. Allah rahatlık versin. Üniformanı üstünden çıkarma bile. Zaten o üniforma bu evde beş para etmez. Kendi evimizde rehin alındıktan sonra hadi. Sakın üzülüp ağlamayın. Çünkü ağlarsanız battaniyeleriniz ıslanır. Sonra bu soğukta iyiden iyiye donarsınız.
Anne, ben bu kadar erken saatte yatmam bilirsin. Odama gidiyorum.
Oraya girmene izin olmadığını biliyorsun oğlum.
İyi, ben de uyumam o zaman.
Mohini. Aslında çok güzel bir şey değil mi? Yani evin en büyük oğlu bunca yıl sonra birdenbire çıkıp yuvasına dönüyor.
Sümer, baban iyice aklını kaçırdı. Işıkları söndürürsen çok sevinirim.
दिल की धड़कन सुनी।